Arkadaşlar merhaba. Çap Yayınları çembersel hareket fasikülünü bitirdik. En sonunda kalan acemi, amatör, uzman ve şampiyon testleri kaldı. Onların çözümlerini de yükleyelim. Siz de çalışmalarınızı daha sağlıklı bir şekilde tamamlamış olun. Hemen gelelim acemide birinci soruyla. Düzgün dairesel hareket yapan bir cisim 4 saniyede 20 tur atıyor. Bakın 4 saniye 20 tur. 20 tur. Buna göre cismin açısal hızı. Şimdi ben buradan açısal hızı bulmak istiyorsam ilk önce periyoda ihtiyacım var. Periyodu bulmam lazım. Periyot neydi? Bir tur için geçen süre. Ya da frekansı bulmam lazım. Bir saniyede kaç tur attı? Hemen açısal hız denklemimizi yazıyoruz. Ya 2pi bölü t idi ya da 2pi çarpı f'ti. Şimdi burada sanki frekansı bulmak daha kolay. Bir saniyede kaç tur attı? Denklemin, yani şu verilerin her ikisini de 4'e böldüğünüzde bir saniyede 5 tur attığını, yani frekansının 5 Hz olduğunu buluyorum. Pi'yi de 3 alacak olursam açısal hız 2pi çarpı 5'ten 2 kere 3 6, 6 kere 5 30, 30 radyan bölü saniyeye karşılık gelir. Cevabımız Ceyhan olacaktır diyoruz. Geldik ikinci sorumuza arkadaşlar. Der ki ikinci sorumuz. Kütlesi M olan bir cisim sürtünmesi önemsiz O merkezli çember biçimdeki rayın içinde düzgün çembersel hareket yapıyor. Güzel. Cisim K noktasından geçerken merkezcil ivmesi A, cisme etkeden merkezcil kuvvet cismin hızı V'nin yönüne arar. Bir kere arkadaşlar şunu bir kenara yazın. F eşittir ama. F hangi yöne ise A da o yönde olmak zorunda. Bitti. Bunu bu kadar. İkisinin yönü kesinlikle eşit olacak. Yani seçeneklerde F ve A'nın yönleri ters olanları ortadan kaldırabilirsiniz. Direkt eleyebilirsiniz. Geldik. İlk önce bir sorumuzu yapmaya çalışalım. Bir kere merkezci kuvvetim ne tarafa doğru? Bu tarafa doğru. F merkezci. Hızım ne tarafa doğru? Aşağı doğru. Ve dönüş yönünü vermiş. Bana merkezcil ivme diyor. Ve merkezcil ivme de bu tarafa doğru. O yüzden her ikisi eksi x, hızı ise eksi y yönünde. Eksi x, eksi x, eksi y var mı? Vallahi var mı? Var. Edirne seçeneği. Gördünüz mü? Bunu da yapmış olduk. Umarım anlaşıldı. Geldik üçüncü sorumuza. Eşit bölmeli bir çubuğun üzerindeki özdeş KL cisimleri O noktası çevresinde düzgün çembersel hareket yapıyor. Arkadaşlar kusura bakma. Kırpık gel bakayım buraya. Gel baba. Bir saattir tıkır tıkır dolanıyorsun burada. Ya aşağı in ya da gel seni arkadaşlarla tanıştırayım. Ne dersin?
Evet, devam edelim. Eşit bölmeli bir çubuğun üzerindeki özdeş KL cisimleri O noktası çevresinde düzgün çembersel hareket yapıyor. Buna göre K ve L cisimleri için niceliklerinden hangileri birbirine eşittir? Şimdi K ve L cisimleri içine bakarsak O noktası etrafında düzgün çembersel hareket yapıyor. Yani şu şekilde bir dönüş sağlıyorlar. Doğru mu? Şimdi bunların kesinlikle açısal hızları eşit. Neden? Çubuğa baktığınızda bir süre sonra çubuk üzerindeki her nokta ne yapıyor? Aynı açıyı taramış oluyor. Merkezcil kuvvet. Şimdi merkezcil kuvvet diyebilmem için benim bunların nesini bilmem lazım? M çarpı omega kare çarpı R. Omegalarının aynı olduğunu biliyorum. Yarıçaplarının 2R'ye 4R olduğunu biliyorum. Kütleleri hakkında bir bilgim yok. Merkezcil kuvvet eşit de olabilir, farklı da olabilir. O yüzden buna kesin bir şey söyleme şansım olmaz. O yüzden bunu bilemiyoruz. Çizgisel sürat. Çizgisel sürat direkt neye eşitti? Hemen bakıyoruz. Çizgisel süratimiz açısal hız çarpı yarıçapa eşitti. Dolayısıyla K için baktığımız takdirde K'nin çizgisel sürati açısal hız çarpı 2R. L'nin çizgisel sürati açısal hız çarpı 4R. Yani iki katı büyüklükte. Bu da eşit olamayacak. Eşit olan yalnız kim? 2, yani açısal hızdır diyoruz. Geldik dördüncü sorumuza. Der ki O merkezli çembersel yörüngede bir ipe bağlı olarak düşey düzlemde dönen cisim şekildeki gibidir. Peki cisim K noktasına geldiğinde ip aniden koptuğunda cismin hareketi nasıl, cisim nasıl hareket eder? Çıkmış bir sınav sorusu aynı zamanda. Buna benzer bir şekilde. Oradaki olay da şu. Koptuktan sonra nasıl diyor hareket eder? İşte eğik atış mı atar, yatay atış mı? Şimdi kardeşim koptuğu an hızı hangi yöndeyse hareketi ona göre karar vereceksiniz. Çünkü koptuğu andan itibaren onu etkileyecek bir kuvvet yok. O anki hız K noktasından yukarı doğru, yukarı yönde düşey atış hareketi yapacak ve aynen ne yapacaktır? Geri dönecektir. Dolayısıyla yukarı yönde düşey atış hareketine karşı gelir. Mesela tam şu tepe noktada kopsa burada hızı bu şekilde olduğu için yatay atış hareketi yapar. Mesela nerede? Şurada kopsa ne yapar? Eğik atış hareketi yapar. Dolayısıyla en son hızına bakıyorum. Yani en son derken koptuğu anki hızına bakıyorum. Evet arkadaşlar, geldik 5. sorumuza. 5. sorumuzda periyotları 6 ve 8 saniye olan iki hareketlimiz var. Kim bunlar? K ve L. Bu iki hareketli diyor. Tekrar ilk kez K ve L noktalarında ne zaman yan yana gelirler? Yani ne zaman her ikisinin periyotlarının ortak katına, ilk ortak katına ulaşırlarsa. Yani kaçtır bu? Mesela 2 tur atsalar bunu 12 saniye geçer.
Bunun 16 saniye geçer ama yan yana gelmezler. Yani tam yan yana gelmiş olmaları, turu tamamlamış olmaları gerekiyor. O yüzden ben ortak çarpana bakıyorum. Yani ortak en küçük katları kaçtır o da? 24 saniye. 24. saniyede K 3 tur, pardon K 4 tur, L 3 tur atıp bu hizaya gelmiş olacak. Dolayısıyla doğru cevap Denizli olacaktır diyoruz. Geldik 6. soruya. Normal şartlarda uçuş yapacak bir helikopterin üstte bir ana pervanesi, bir de aynı motordan beslenen ana pervane düzlemine dik düzlemde kuyruk pervanesi vardır. Canlandırdınız mı gözünüzde? Şu helikopterimiz. Helikopterimizin şöyle 3 boyutlu düşünecek olursak tepesinde şurada bir pervane var. Bir de onun düzlemine dik şuradaki düzlemde bir pervane daha vardır. İki pervanesi vardır. Bunun sebebi esasında açısal konumla alakalıdır. Yukarıdaki pervane dönmeye başladığında aşağıdaki gövde ters yönde dönmek ister. O ters yönde dönüşünü de o küçük pervane engeller. Savaş filmlerinde dikkat ettiyseniz arkadaki küçük pervane vurulduğunda gövde dönmeye başlayıp helikopterin kontrolü kaybolur ve helikopter gider dağ, taş, bina ne varsa bir yere çarpar, yanar, biter. Dolayısıyla burada açısal momentum korunumu çok önemlidir. Dönmemesi için görev yapar, ana pervaneyle de senkronize çalışır. Güzel. Bu olayda aşağıdaki fiziksel kavramlardan hangisi temel faktör olarak görev yapar? Açısal hız korunumu. Açısal momentum korunumu, pardon. Birden açısalı görünce atladım. Açısal momentum korunumu burada temel etkendir. Temel görev yapmaktadır diyoruz. Evet, güzel bir örnek. Filmlerde dikkat edin bakın. Arka pervane yanınca duman olur artık helikopter. Geldik 7. soruya. Der ki yatay sürtünmesi sistemde dönerek ilerlemekte olan kasnağın K noktası ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Öteleme hızı dönme hızına eşittir. Bunun üzerindeki her noktanın diyemeyiz ama her noktanın öteleme hızı aynıdır. En dış noktaların dönme hızı da öteleme hızıyla eşit büyüklüktedir. Bakın en dış nokta, yere temas eden noktaların dönme hızıyla öteleme hızı da eşit büyüklüktedir. Dolayısıyla öteleme hızı dönme hızına eşittir, yanlış. Büyüklük olarak eşittir. Çünkü yön olarak ters. Öteleme hızı sağ tarafa doğru, dönme hızı yukarı doğru, eşit olma ihtimali kalmadı zaten. Vektörel büyüklük olduğu için birinciyi eledik.
İkinciye geldik. Öteleme hız vektörü dönme hız vektörüne diktir. Nerede? K noktası ile ilgili. Öteleme hız vektörü dönme hız vektörüne diktir. Vallahi da öyle. Onu doğru kabul ettik. Öteleme hız büyüklüğü dönme hız büyüklüğüne eşittir. Heh. Birinci seçeneği de atlayanlar olursa seçenek yok. İşte arada hangisi vektör ona dikkat edin. Vektörel büyüklüklerde direkt eşitlik söyleyemiyorum. Yön ve doğrultunun aynı olması lazım. Dolayısıyla ne oldu? 2 ve 3 doğru cevabımız Edirne. 8. sorumuzda devam edelim. Kütle çekim kuvveti ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Kütlesi olan her iki cisim birbirine uygular. Evet. Kütle çekim kuvveti. Benle telefon düşür. Benim çekim yapan telefonda birbirimize çekim kuvveti uyguluyoruz da ya o kadar küçük ki ihmal ediyoruz. Dünyanın cisme uyguladığı kütle çekim kuvveti o cismin ağırlığıdır. Evet. Ağırlık dediğimiz şey zaten dünyanın bize uyguladığı çekim kuvveti. Dünya beni kendisine doğru çekiyor. Ben 100 kiloyu 1000 Newton'la yaklaşık olarak ya da 980 Newton'la tam olarak beni kendisine doğru çekiyor diyebilirim. İkinci seçenek de doğru. Ay ile dünya arasında da vardır. Her kütle arasında var. Ya benle telefonun arasında varsa ay ile dünya arasında nasıl olmasın, değil mi? Cevabımız ne oluyor o zaman? Edirne. Geldik 9. sorumuza. Eylemsizlik momenti ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Aynı cismin farklı dönme eksenlerinde farklı olur. Evet, eylemsizlik momenti dönme eksenine göre değişir. Bunun en önemli örneği hemen şöyle hatırlatayım. Bir tane çubuk düşünün. Bu çubuğun tam ortasından dönmesi sırasında eylemsizlik momenti M L kareydi. Bu da en küçük olandı 1 bölü 12. Ama tutup da ucundan döndürüyorsanız, değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam bunun eylemsizlik momenti büyüdü. Bununki de 1 bölü 3 M L kare. Bu şekilde hesaplanıyor. Dolayısıyla dönme eksenine göre eylemsizlik momenti değişir. Yani eylemsizlik momenti değişir. Evet. Büyüklük olarak değişir. Etkisi değişir. Cismin geometrik şekline kesinlikle bağlıdır. Kütlenin ne tarafa doğru yayıldığı, ne tarafa doğru dağıldığı, ne tarafta biriktiği ya da birikmediği, içi boş dolu olmasına göre bile ne yapıyor? Değişiklik gösteriyor. Aynı cismin farklı dönme eksenlerinde farklı olur. Cismin geometrik şekline bağlıdır. Cisim dönerken eylemsizlik momenti değişir. Haşa. Eylemsizlik momenti belli bir dönme eksenine göre belli bir değeri vardır. Ve o dönerken değişmez. Dönerken değişebilecek şeyler çizgisel hızı, açısal hızı, açısal momentumu, değil mi? Kinetik enerjisi bunlardır. Ama bu direnç etkisi değişiklik göstermez. O yüzden cevabımız ne oluyor? 1 ve 2 ile Denizli.
Evet arkadaşlar, geldik 10. soruya. Yukarıda verilen örneklerden hangileri eylemsizlik momenti ile ilgilidir? 1. İp cambazının ip üzerinde yürürken elinde uzun bir çubuk bulundurması. Evet. Bu tamamen eylemsizlik momenti ile alakalı. Neden biliyor musunuz? İpin üzerinde yürüyorsunuz. Tam böyle düşecek gibi oldunuz. Eylemsizlik momentiniz küçükse dönmeye karşı direnciniz az demektir. Pat diye düşersiniz. Ama elinize eylemsizlik momenti büyük bir çubuk alırsanız. Yine tam böyle düşme eğilimine girdiğinizde döneceksiniz ya ipin ekseni etrafında. Çubuğun eylemsizlik momenti büyük olduğu için dönmeye karşı ne yapıyor? Bir direnç gösteriyor. Dönmeye karşı bir direnç gösterdiği için de size zaman kazandırıyor. Kolay kolay dönemiyorsunuz. Hemen toparlama şansınız var. Hatanızı düzeltme ve ipin üzerinde kalma şansınız var. Dolayısıyla burada uzun çubuk kullanmak eylemsizlik momentinin büyük olmasıyla alakalıdır. Birinci seçeneğimiz doğru. Şimdi ikinci seçeneğimiz, otobüs ilerlerken aniden fren yaptığında ayakta duran kişinin otobüsün hareket yönünde gitmesi, bu bizim normal standart bildiğimiz eylemsizlikle alakalıdır. Eylemsizlik durumuna karşılık gelir. Dolayısıyla bunu ben eylemsizlik momentine dahil edemem. Ne demek bu? Otobüs de gidiyor, sen de gidiyorsun. İkimiz de gidiyoruz bu tarafa doğru. Otobüs duruyor ama beni durduracak bir kuvvet yoksa ben aynı onda harekete devam ederim. Ben öne savrulmam. Ben hareketimi korurum. Dolayısıyla bu eylemsizlik momentiyle değil, direkt eylemsizlikle alakalı bir durumdur. Yatay yolda viraja giren araçtaki kişinin direnç göstermesi. Aslında özde baktığımız takdirde bu da eylemsizlikle alakalıdır. Çünkü yatay yolda viraja giren araçtaki kişi ne yapar? Bu tarafa gitmek istiyordur ama araç böyle dönmek istiyor. Senin aynı yerde kalman için araç sana ne yapıyor? Merkeze doğru kuvvet uyguluyor. Merkeze doğru o kuvvet ne? Sana aracın kapısı uyguluyor ya da oturduğun sandalye. Ama aracı bütün olarak düşünürsen total kütlenin artmasına sebep oldun mu? Oldun. Aracın dönmeye karşı direnç göstermesine sebep oldun mu? Oldun. Ya da bu direncin artmasına sebep oldun mu? Oldun. Dolayısıyla sen bir nokta etrafında döndüğün için senin burada bir eylemsizlik momenti katkın var sisteme. Ve böylelikle de aracın dönmesini ne yapıyorsun? Bir tık zorlaştırmış oluyorsun. Ya da araca daha fazla sürtünme kuvveti etki etmesine sebep oluyorsun. Daha büyük bir kuvvetle dönmesine sebep oluyorsun. Dolayısıyla bu durumda üçüncü seçenekte eylemsizlik momentine dahil edebiliriz diyelim. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? Denizli 1 ve 3. 11. soruya geldik. Bir sınav sorusu olduğu için biliyorsunuz kanalımızda sınav sorularını çözmüyoruz. 12. soruyla ve son sorumuzda testimizi bitiriyoruz. Dünya üzerinde bulunan bir cisme dünyanın uyguladığı çekim kuvveti cismin ağırlığı olarak ifade edilir. Güzel. Buna göre bir cismin ağırlığı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur?
Dünyanın merkezinde sıfırdır. Çünkü merkezde çekim ivmesi sıfır. O yüzden dünyanın merkezinde sıfır olacaktır. Doğru. Maksimum ağırlığı kutup noktasındadır. Sebep kutuplardan basıp ekvatordan şiş olduğunuz için kutuplarda merkeze yakınsın. Merkeze yakın olduğun zaman da ne oluyor? Hı? Çekim kuvveti büyük oluyor. Daha ağır oluyorsun. Dünyadan uzaklaştıkça azalır. Ekvatora geldin ya da dünyadan uzaklaştıkça, şu merkezden uzaklaştıkça sana etkeden çekim kuvveti azalacak, ağırlığın azalacaktır diyoruz. Doğrudur diyoruz. Cevabımız Edirne olacak. Arkadaşlar bir sonraki amatör testinde görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi çalışmalar.